Bugün burada Antalya'nın geleceğini birlikte inşa edebilmek için çok anlamlı bir buluşmadayız. Kariyer ve istihdam günleri sadece bir fuar değil. Bu bir vizyonun, bu bir kararlılığın, bu bir umudun eseridir. Bugün burada 60'tan fazla firmamız var. İş arayan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, insanımız var. Ben en başta hem firma sahiplerine hem de buraya iş için gelen arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Burada bulunan her genç kardeşim bilsin ki yalnız değilsiniz. Hayaliniz ne olursa olsun. Artık bu şehirde sizlere inanan bir yönetim var. Sizin yanınızda bir belediye var. Arkanızda yürekli bir halk var. Önünüzde aydınlık bir yol var. Siz kendinize güvenin. Kanatlarınızı açın ve Kepez'de uçun. Göreve gelirken biz söz verdik. Bu şehirde kimse kendini yalnız hissetmeyecek diye. Kimse hayallerinden, emeklerinden, yeteneklerinden vazgeçmek zorunda kalmayacak diye. Biz Kepez'de gençlerin umudu, ailelerin geleceklerini inşa etmeye çalışıyoruz. Biz gençlerimizin potansiyeline inanıyoruz. İnsanımızın potansiyeline inanıyoruz. Ve iş dünyamızla bu fırsatlara ilham veren hikayelerle onları buluşturmaya çalışıyoruz. Kariyer ve istihdam günleri misyonu aslında çok açık. Bu şehirde çalışmak isteyen herkese bir kapı açabilmek. Biliyoruz ki üretmeyen bir şehir gelişemez. Gencine yol açmayan yönetim geleceğe yürüyemez. Biz yürümeye değil, biz koşmaya geldik. Kepez'i bir istihdam üssü, fırsatlar şehri yapmak için buradayız. Ve siz kıymetli Kepez halkıma şunu söylüyorum. Bizler çocuklarımız için, gençlerimiz için, kadınlarımız için, engellerimiz için, emeklilerimiz için, yani Kepez halkı için çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Çok çalışacağız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.